Herkese merhaba. Bugün Mayıs'ın yirmi dokuzu, günlerden ise Cuma. mister Trader olarak yeni bir eğitim videosuyla tekrar karşınızdayım. Bu eğitim videomuzda dolar T L'ye ait son bir haftanın değerlendirmesini yapmaya çalışacağız. Ekranda görmüş olduğunuz grafik dolar T L'ye ait olup günlük periyottadır. Dolar şu an kabaca altı seksen üç seviyesinde bulunmaktadır. En son yaptığım son birkaç videoda şu an mouse'la işaret etmiş olduğum bölgede olası bir obo formasyonundan bahsetmiştim. Bu formasyona ait detaylı teknik bilgileri edinmek isteyen arkadaşlarımızın yayınlamış olduğum son birkaç videoyu izlemelerini tavsiye edebilirim. Ama yine de kanalıma ilk defa abone olan arkadaşlar için obo hakkında genel bir bilgi vermek istiyorum. Şu an obonun baş kısmının inşası aşamasındayız arkadaşlar. Şu an okla gösteriyorum. Görebilmeniz adına bir tık da kalınlaştırayım. Evet. Şu an sol omuzu geçmişte tamamladık. Olası obonun baş kısmının inşası halindeyiz. Bu obonun baş kısmının tamamlanabilmesi için kırmızı okla göstermiş olduğum fiyatın boyun çizgisine kadar inmesi lazım. Boyun çizgisi ise şu an aktif hale getirdiğim yatay pembe çizgi. Göremeyen arkadaşlar için bir tık kalınlaştırıyorum. Bu bizim boyun çizgimiz altı nokta altmış bir altmış dört seviyesinden geçmektedir arkadaşlar. Tekrarlıyorum. Boyun çizgisi, yani şu an kırmızı okun işaret ettiği ve mouse'la gösterdiğim seviye kabaca altı virgül altmış bir altmış dört. Önceki videolarımda da önemi nedeniyle belirttiğim şu noktayı tekrar vurgulamak istiyorum. İlla fiyatın boyun çizgisine noktasal olarak teması beklenmemeli. Bir miktar boyun çizgisinin üzerinde kalıp ondan sonra sağ omuz için yukarı yönlü tepki vermesi de olasılıklar içinde. Bir diğer olasılık da şu arkadaşlar, fiyatın boyun çizgisinin altına bir miktar sarkması, sarktıktan sonra sağ omuz için yükselişe başlaması. Kısa vadede ne olabilir? Ona dair bilgi vermek istiyorum. Gördüğünüz gibi şurada dolarda olası bir mini tepki sürecini görüyoruz arkadaşlar. Bu tepki nereye kadar olabilir? Bu tepki bizim kanal merkezimize kadar olup kanal merkezimizden sonra aşağı yönlü bir boyun çizgisine doğru düşüş olası arkadaşlar. Bu olasılıklardan bir tanesi. Bu olasılık gerçekleştikten sonra baş kısmını ne yapıyoruz? O mu, o bunun baş kısmı için ne yapacak fiyat? Tekrar yukarı yönlü bir yükselişine başlayacak. Bu olasılıklardan bir tanesi. Bir diğer olasılık da şu arkadaşlar, hemen belirteyim.
Fiyatın boyun çizgisine kadar ulaşmadan şu seviyelerde, o seviyeler hangisi hemen size kabaca belirteyim. İki tane değer vereceğim. Değerlerden bir tanesi altı virgül seksen altı olacak. Evet, bunu fixleyelim. Bir diğeri ise altı virgül seksen sekiz. Biraz da net görülebilmesi amacıyla burada ne yapıyoruz? Şöyle grafiğimize zoom yapalım. Olası bir hedef bölgesi çizelim. Şu şekilde sarı dikdörtgenle belirttim arkadaşlar. Halihazırda devam eden geçici tepki altı virgül seksen altı ile altı virgül seksen sekiz arasında herhangi bir seviyeye kadar ulaşıp bu seviyeye ulaştıktan sonra da aşağı yönlü, yani boyun çizgisine doğru bir düşüş sürecine geçebilir. Kabaca söylemek gerekirse altı seksen altı ile altı seksen sekiz arası son derece önemli. Eğer, dikkat ediniz, koşul şart sunuyorum arkadaşlar. Eğer fiyat altı seksen sekiz aşarsa o zaman teyit amaçlı ne yapar? Boyun çizgisine kadar kanalımızın, düzeltiyorum, kanalımızın merkez çizgisine kadar yükselir arkadaşlar. Merkez çizgisine kadar yükseldikten sonra ondan sonra obonun boyun çizgisine, yani baş kısmını tamamlayabilmesi için obonun boyun çizgisine kadar düşmesi olasılıkları içinde arkadaşlar. Grafiğimizi tekrar bir zoom yapalım. Evet, burada obonun baş kısmı için değişik senaryolar oluşturduk arkadaşlar. Bu senaryolardan herhangi birisi ihtimal dahilinde. Risklerin belirtmiş olduğum bu olasılıklar çerçevesinde tekrar gözden geçirilmesi iyi bir strateji olabilir arkadaşlar. Evet, dolar T L ile ilgili söyleyebileceklerim kabaca bunlar arkadaşlar. Sizden gelen sorulardan bir tanesi kripto dünyasının dinamosu konumunda olan Bitcoin ile ilgili güncel değerlendirme talebinizdi. Bu güncel değerlendirme talebini yapabilmek için hızlıca Bitcoin grafiğine gidiyorum. Evet arkadaşlar, ekranda görmüş olduğunuz grafik B T C U S D'ye aittir.
Periyodu günlük periyottur. Scale ise lineer scale'dir. Bitcoin şu an kabaca dokuz bin dört yüz otuz seviyesinde bulunmaktadır. Şu an grafikte de gördüğünüz gibi ve benim mouse'la da işaret ettiğim bölgede olası bir üçgen veya olası bir üçgenimsi üçgen görüyorsunuz arkadaşlar. Göremeyen arkadaşlarımız için üçgenimizin kenarlarını bir tık kalınlaştırıyorum. Şu an mouse'la üzerinde gezindiğim üçgenimizin üst kenarı, alt tarafta bulunan ise şu an üzerinde gezindiğim kenar ise üçgenimizin alt kenarı. Peki bu üçgenimsi üçgeni ne zaman fark ettik? O, bu soruya yanıt verebilmek için hızlıca daha önce yayınlamış olduğum bir analize gidiyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi Mart ayının sonunda, yani Nisan ayının başında yayınlamış olduğum bir grafik var. Bu grafikte de gördüğünüz gibi birkaç saniye önce bahsetmiş olduğum üçgeni birkaç ay önce bir olasılık olarak gündeme getirmişim. O zaman Bitcoin'in değeri kabaca altı bin iki yüz seksen civarındaymış. C dalgası için yukarı yönlü olası bir yükselişin olabileceğini birkaç ay önceki grafikte yansıtmışım. Günümüze geldiğimizde ise durum şu arkadaşlar. Tekrar görülebilmesi için birkaç ay önce, daha doğrusu Nisan ayında yayınlamış olduğum grafik ve günümüz. Güncel grafikte günümüze dair neler söylenebilir? Hemen ona hızlıca bakalım. Şurada görmüş olduğunuz gibi şunu bir müddet kenara alalım. C dalgasının tamamlanabilmesi için fiyatın yukarı yönlü bir miktar daha yükselmesi olasılıklar içinde arkadaşlar. Eğer C dalgası tamamlandığı zaman aşağıda D dalgası için olası bir düşüşün de olasılıklar içinde olduğunu burada rahatlıkla söyleyebilirim. Fakat daha önceki Bitcoin analizimde de gündem yaptığım gibi burada görmüş olduğunuz üçgen veya üçgenimsi üçgeni bir temsili, bir draft olarak görmenizde fayda var. Ne demek istiyorum? Çok çeşitli üçgenler var arkadaşlar. Buradaki üçgen o bahsetmiş olduğum çokça üçgenden sadece bir tanesi. Şurada üçgenimizin üst kenarını görüyor musunuz arkadaşlar? İlla üçgenimizin üst kenarı o şekilde olacak diye bir şart yok. Üçgenimizin üst kenarı şu şekilde de olabilir. Ben kabaca çizeceğim. Bakın. Şu şekilde de olabilir. Yani ben buradaki C dalgasını o zaman ne yapacağım? Buraya kadar taşıyacağım değil mi? Buradaki eğer üçgenimiz burada olursa C dalgası kabaca nerede olur? Ben size söyleyeyim, on üç bin üç yüz yetmiş sekiz. Kabaca söylüyorum bu değerleri. Kesinlikle noktasal almayınız. Veya üçgenimiz bu şekilde değil de şu şekilde olabilir. Bakınız.
Şöyle. O zaman C noktamız nereye gelir arkadaşlar? Buradan alacağız. Şuraya gelecek. Şunlar o zaman iptal olacak değil mi? O zaman Bitcoin'de her an bir düşüş başlayabilir değil mi? Özetlemek gerekirse buradaki üçgenimiz tamamen bir draft, bir karalama, bir eskiz şeklinde düşünmenize fayda var. Şu an çizmiş olduğum üçgenin üst kenarını kabaca çizdim. Fiyat ilerleyen yakın gelecekte üçgenimizin üst kenarına kadar çıkıp çıktıktan sonra D dalgası için aşağı yönlü şu an gösterdiğim gibi bir düşüş olabilir arkadaşlar. D dalgası tamamlandıktan sonra da olası bir E dalgası için bir tepki yükselişi beklentilerim içinde. Bu tepki yükselişi şurada gördüğünüz gibi kanalımızın alt kenarı mavi renkte. Daha doğrusu net görebilmeniz için grafiğimize bir kuş bakışı bakalım arkadaşlar. Evet. Hangi kanaldan bahsettiğimi görebildiniz mi? Bir de renk vereyim. Şunu da sarı yapalım. Rengini de bir miktar açalım. Evet, Bitcoin yani B T C U S T grafiğinde bahsetmiş olduğum kanalımız bu arkadaşlar. Tekrar grafiğimize geri dönelim. En son nerede kalmıştık? Bir D dalgası meydana gelip tamamlandıktan sonra E dalgası için yukarı yönlü bir geçici tepkinin olabileceğini bahsetmiştim. Bu geçici tepki sarı kanalımızın alt kenarına kadar olabileceği gibi nereye kadar olabilir? Bir de üçgenimizin üst kenarına kadar değil mi? Şunları kenara alayım net görülebilmesi için. Şunu da kesikli çizgi yapalım. Gördüğünüz gibi E dalgası içinde çeşitli olasılıklar var. Tekrarlamak gerekirse E dalgasının ilk hedefi sarı kanalımızın alt kenarı, ikinci hedefi ise üçgenimizin neresi? Üst kenarı. O zaman şunlardan da birer tane yukarıya taşırsak daha anlam, anlamlı olacak. Şuraya şundan da bir tane kopyalayalım. Şöyle. Evet, E dalgası içinde olası iki tane hedef verdik arkadaşlar. Buradaki üçgen tamamlandığı zaman ne demek istiyorum?
A dalgası, üçgenimizin alt, alt dalgalarını gösteriyorum. Daha doğrusu olası bir üçgenin alt dalgasını gösteriyoruz. Biz burada üçgen diyoruz ama üçgen formasyonundan emin değiliz arkadaşlar. A, A dalgasından sonra B dalgası, B dalgasından sonra C dalgası. Muhtemeldir ki biz bir C dalgası içindeyiz. Eğer bu bir üçgense C dalgasından sonra bir E dalgası düzeltiyorum, bir D dalgası yaşayacağız. D dalgasından sonra da bir E dalgası. E dalgası içinde olası iki tane olası hedef verdim. O değerleri de kabaca söyleyeyim size arkadaşlar. Çok kabaca söylüyorum. yedi bin altı yüz E dalgası için birinci olası hedef. Bir diğer hedef ise on bin beş yüz, on bin, evet on bin beş yüz kabaca diyebilirsiniz. E dalgası için de bu. D dalgası için olası hedef vereyim. dört bin iki yüz elli beş arkadaşlar. E, C dalgası için vermiş olduğum değeri tekrarlayayım. on bir bin üç yüz, on bir bin dört yüz civarında. on bir bin üç yüz. Siz kabaca on bir bin kabul edebilirsiniz arkadaşlar. Tekrarlamak gerekirse tek bir seferde söylemek adına C dalgası için on bir bin üç yüz, D dalgası için dört bin iki yüz elli, E dalgası için iki olasılık. Bu olasılıklardan ilki yedi bin altı yüz, diğeri ise on bin üç yüz. Vermiş olduğum değerleri çok kabaca olduğunu lütfen unutmayınız. Peki eğer bu bir üçgense ve ilerleyen yakın dönemde bu üçgen formasyonu şurada kırmızı oklarla gösterdiğim gibi tamamlanırsa ondan sonra ne olur? Ondan sonra arkadaşlar aşağı yönlü çok sert bir kırılım bekliyorum. Burada bin iki yüz değerini bildiğiniz gibi ben kabaca bir buçuk yıl önce vermiştim. Daha sonra bu bin iki yüz değerinin yanına şurada görmüş olduğunuz gibi bir Fibonacci değeri var. altı yüz doksan üç, kabaca yedi yüz dolar gibi düşünebilirsiniz. Yani Bitcoin için olası dip seviye için şimdilik iki seviye veriyorum arkadaşlar. Bu seviyelerden bir tanesi bin iki yüz dolar, diğeri ise yedi yüz dolar. Şurada bir tane ne görüyorsunuz? Sarı dikdörtgen görüyorsunuz. Orta vadede Bitcoin için fiyatın bir şekilde bu sarı dikdörtgene kadar inebileceğini olasılıklar içinde görüyorum. Sarı dikdörtgenin üst seviyesi bin iki yüz dolar, alt seviyesi ise yedi yüz dolar arkadaşlar. Evet, Bitcoin ile ilgili güncel değerlendirme isteyen arkadaşımız için söyleyebileceklerim kabaca bunlar arkadaşlar.
Video kapanışını yapabilmek için sihirli parmakları hızlıca bağlanıyorum. Evet arkadaşlar, dolar T L ve Bitcoin değerlendirmesinden sonra videomuzu yavaş yavaş sonlandırıyorum. Bir eğitim videosunun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Buna benzer içeriklerin, yani videoların devamı için kanalıma abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni bir eğitim videosunda buluşuncaya dek hoşça kalın.